Hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Cemil Tatar. Yine sizlerle beraberim. Herkes sanıyordu ki blöf yapıyorum. Yok öyle bir şey. Ya <laughs> blöf yapmıyorum kesinlikle. Söylemiştim ben size. Yani e, bu bedava yayınlar Ocak'tan bu zamana kadar devam ediyor. Elimizden geldiğince sizlere fayda sağlamaya çalışıyoruz ama ne beğeni yapıyorsunuz, ne yorum yapıyorsunuz, ne kupon paylaşın diyorum paylaşıyorsunuz ki inadına sanal bayi kuponu paylaşanlar da ayrı bir durum. Yani anlayacağınız böyle devam ederseniz ben böyle devam etmem demiştim. Herkes blöf sandı ama artık blöf değil. Bunu anladınız. Haftada sadece iki yarış yorumlayacağım YouTube'da. İki yarış. Bir, iki. Geçen gün yorum yapmıştık. Şimdi geldik bugün için. Daha doğrusu biz şu an zaten şu an Ankara devam ediyor. Ben Ankara'yı izlerken arada dedim sizlere bu videoyu çekeyim. Bursa yarışları için videomuzu çekeceğiz. İzmir yarışları yine ücretli abonelerimize olacak sadece. Onlara da sesli olarak yorumları tekrar yapmaya başladım. Dünkü İzmir, yani bugün akşam koşacak İzmir yarışları için sesli olarak yorumları aktardım. Ee, artık o şekilde hizmet veriyoruz efendim. Ee, kendi abonelerime sesli yorumlarla kendi tahminlerimi aktarıyorum. Haftada iki günde e, bu YouTube'da vefasız olan tayfaya da e, arada iki tane video çekiyorum. O da YouTube devam etsin. E, sizler de hiç yoktan e, kurunun yanında yaşlar da yandı. Çünkü o yaşlara üzüldüğümden dolayı bu haftada iki gün ücretsizlere de devam ediyorum. Zaten onları da yine izliyorsunuz ama beğeni gelmiyor. <laughs> Yakında onları da kaldırırım bakın. Çok önemli değil yani. Yakında onları da kaldırırım. Çok çok fazla değil. Bugün Ankara berbat başladık. İlk koşu e, garip garip safkanlar geliyor. Ya Ankara'da e, şunu çözmeleri lazım. Gerçekten Ankara Ankara'da toplama kampı gibi bir yer oldu. Kocaeli gibi. Yani her yerden atlar her yerde koşuyor. Şunu bir çözün artık Türkiye Jokey Kulübü. Yani her at her yerde koşunca hiçbir tahmin yapamıyoruz ki. Çalışma bile göstermiyorlar. E çalışma göstermiyor. Gitmiş bir tane kum koşmuş. Ondan sonra e, İstanbul'a git, özür dilerim, gitmiş Ankara'da çim koşmuş. Becerememiş, gelmiş İstanbul'da sentetik göstermişler. Sonra getirmişler Ankara'da kum pistte tuta tuta kazandı bugün Safkan. Normalde on beş lira ganyan olması gereken, gereken Safkan ilk koşuda ilk ayakta kaç küsuratlı ganyanlarla geldi. <laughs> Herhalde ee, öyle diyorum. Bir tane kendini bilmezi söylemişler, herkese dağıtmış Safkan'ı. Çünkü bir ara bir baktım sekiz numarayla bütün ikililer çifteler alınmaya başlandı. Ee, herkes biliyormuş Safkan'ı, bir biz bilmiyormuşuz. O, onu çok net anladım Ankara'da. Ankara'da bu çok oluyor. Dikkat edin. Ve böyle gelen safkanların da üstünde nedense rastlantısal olarak mı artık bilmiyorum, hep Çelik soyadlı biri oluyor.
Derdimi anladınız herhalde. İkinci koşuda da dimdirek safkan çıktı. Yine Çelik soyadlı bir kardeşimiz ortalarda gözükmedi. O yarışta üç tane kaybolan safkan var. Ankara'da hala arıyorlar. Artık Dikmen'deler mi? Yoksa e, şeye mi gittiler? E, ne, neredeydi pavyonlar? O bölgeye gittiler herhalde. üç tane at kayıp. Ne demek istediğimi herhalde anladınız. O yüzden Ankara'ya dikkat edin. Ankara, Ankara çok zor. Ankara, başkent Ankara can sıkıyor. Yani orayı da yakında tahmin listemden çıkaracağım. Az kaldı. Çünkü ben jokey yarışından anlamıyorum. Bunu hep söylüyorum. Neyse. Şimdi Bursa yorumlayacağız diye geldik sizlere. Evet, Bursa'yı yorumlayalım. Haftanın ikinci ücretsiz videosu bu. Ee, diğer tahminlere ulaşmak için bana ulaşıyorsunuz efendim. Ben de size nasıl e, abone olabileceğinizi anlatıyorum ki mail yoluyla, sosyal medya yoluyla her türlü bana ulaşma şansınız var. Ve zaten abonelere de mail ve e, sosyal medya üzerinden yolluyorum tahminleri. Ee, onlar da bana kazandıkları kuponları yolluyorlar. Hem sizin gibi sanal bayi kuponu da yollamıyorlar. Çok seviyorum onları. Gerçekten çok seviyorum. O yüzden e, ve o kuponlar geldiğinde de paylaşıyorum güzel güzel şarkılarla. Bu ara Ebru Gündeş'in Silerim şarkısına bayağı bir taktım. Bütün kuponları da onunla paylaşıyorum. Pekala. Bursa. Maiden yarışta başlayacak Bursa. bin üç yüz metre mesafe çim pistte üç, iki yaşlı İngiliz tayları karşımızdalar. Koşunun favorisi sekiz numaralı You and Me. Plase'de de dört numaralı Noble Whisper çıkmış karşımızda. Doğru mudur? Doğrudur. sekiz numaralı You and Me buranın favorisi olmayı hak ediyor. Ama rakipleri bir numaralı Bulutkar, sonra iki numaralı Doru Yıldızım. Doru Yıldızım. Yani sekiz bir iki tutuyorum ben Bursa'da birinci koşuyu. Ama bu yetmez derseniz, kurcalamak isterseniz dört numaralı Noble Whisper ve yedi numaralı Stronger Queen'i de ekleyin derim. Yani sekiz bir iki dört yedi Cemil Tatar'ın sıralaması Bursa birinci koşuda. beş Eylül Bursa programı bu. İkinci koşuya geldik. İkinci koşuda da üç yukarı yaş İngiliz atları iki bin metre mesafe çim pistte üç şartlı yarışta karşımızdalar. Koşunun favorisi bir numaralı Gravity of Love çıkmış. üç numaralı Rosaria ile birlikte ki katılmıyorum. iki numaralı Go Beauty'nin bu koşuda çok iyi koşması lazım ve bence unutulmuş iki numaralı Go Beauty buranın favorisi. dört numaralı High Volume iyi koşacak. Ekürisi de iyi durumda, onu söyleyeyim. Sonra üç numaralı Rosaria'ya ben de şans tanıyorum. Ama ardından da altı numaralı Sarabande diyorum. E bu kadar at yazdık, ne yapıyoruz? He. bir numaralı Gravity of Love'ı da yazıyoruz. Ben ne kadar tutmasam da eklemek zorundayız. At favori çıkmış ve zaten az at koşuyor. beş atla burayı kapattık. iki dört üç altı bir benim sıralamam. Ee, Bursa'da ikinci koşuda dediğim gibi iki dört üç altı bir benim sıralamam. İsterseniz herhangi bir yerinden çizgi çekip devam edebilirsiniz ki yarışın bence iki dört üç arasında geçmesi lazım. Onu da çok net söyleyeyim. Üçüncü koşu.
Yine bir maiden karşımızda ve koşunun Türkiye geneli favorisi Dark Glow beş numara safkan çıkmış. iki numaralı Beyond the Fire'ı da Plase'de e, bize önermişler. Çok zor yarış ya. Gerçekten çok zor yarış. Yani e, beş numaralı Dark Glow evet derece bakımından baktığınızda favori olmayı hak ediyor ama burada bir yedi numaralı Masal Ormanı var. Nasıl unutursunuz? Kupona yazmak lazım. iki numaralı Beyond the Fire'a ben de katılıyorum. Hatta yani burası aslında beş yedi iki bitecek gibi görünüyor. Ama o kadar zor bir maiden ki çünkü birçoğu ilk defa koşmuşlar. Bir defa yarış yapmışlar. İkinci yarışlarında buraya gelmişler. O yüzden çok da güvenemiyorum. beş yedi ikinin yanına altı numaralı Erik Dalı, bir numaralı First Rose ve üç numaralı Cool Island'ı önereceğim ki bu Cool Island'ın ilk koşusundaki onunculuğuna hiç aldanmayın. Acayip çalışmış. Zınk diye gelirse bir anda yirmi lira ganyanla Bursa'yı afallatabilir. Benden size söylemesi üç numaralı Cool Island burada benim bombam. Yani üçüncü koşuda da sıralamam beş yedi iki altı bir üç şeklinde Bursa'da. Geldik dördüncü koşuya. Dördüncü koşuda iki bin metre mesafeli kısa vade yedi yarış var. Çim pistte karşımızda dört yukarı yaşlı Arap atları. Hani televizyondakiler diyor ya dört yukarı yaşlı Araplar koşuyor diye. Araplar koşmuyor. Arap atları koşuyor. Onu bir kere daha hatırlatayım. Ee, <laughs> çünkü garip garip laflar ediyorlar, farkında değiller. Bugün de bir kızcağız, adını bilmiyorum yani Ferdilerle yayına çıkmıştı. Ee, programın sonunda şey dedi, arkadaşlarıma bol şanslar diliyorum dedi. Yani Ferdi ve yanındaki arkadaş kimse onu da hatırlamıyorum. Onlara bol şanslar diledi. Yani sana bana dilemedi kız. <laughs> Direkt onlara şans diledi. O da garip bir durum. Ya bu, bu tür hatalar spikerseniz yapmamalısınız. Bakın Türkiye Jokey Kulübü'nün televizyonda böyle şeyler olmazdı. Çünkü eskiden T R T gibi yönetilirdi. Şimdi kim var başlarında onu da bilmiyorum. Var kim varsa da gerçi beni ilgilendirmiyordu ama lütfen artık şu spikerlerinizi bir toparlayın. Gerçekten toparlayın. Ee, dün yine bir tane spiker kardeşimiz sağ olsun, yarış spikeri kendi atını bayağı bir çağırdı çağırdı da gelmedi at. Ee, onlara da lütfen dikkat edin. Yani ben anlıyorum. Ben anlıyorum. Benim gibi birkaç kişi daha anlıyor. Sevgili Zadik orada. Zadik Gökoğlu orada. Zadik bunları uyarması lazım. Niye uyarmıyor onu da bilmiyorum. Yani e, adam resmen kendi atına bas bas bağırdı ama getiremedi. O da ayrı bir konu. Neyse. Şimdi nerede kaldık? Dördüncü koşu. Kısa vade yedi yarış dedik değil mi? Favori kim? yedi numaralı Ersan Şah çıkmış. beş numaralı Öykülü Kız'la birlikte. Valla şunu söyleyeyim. yedi numaralı Ersan Şah son yarışını zor da olsa kazandı. İstanbul'da kazandı. Geldi Bursa'ya. Ee, tabii ki iyi koşacak. Ee, yine son yarışını kazanan bir numaralı Dinamit. O da Bursa'ya e, vekaleten gelenlerden. yedi bir burada benim de öncelikli safkanlarım. Yani ikisi de bu grubu geçer gibi görünüyor.
Çayım soğumasın. Bu arada iki tane de buranın atı var ki biri dört numaralı Müzeyyen abla. Seversiniz. <laughs> En son getirdiğimde bayağı bir kişinin e, keyfi yerine gelmişti. dört numaralı Müzeyyen abla, dikkat edin. Burada yedi ve bir kötü koşarsa yine devreye girer. Ve altı numaralı Prens Cora buranın atı. Bursa atı bunların ikisi de. Ve yedi ve bir yani misafir atlar kazanamazsa, kötü koşarlarsa buranın atları dört ve altı devreye girer. Ha, Selim'in bindiği öykülü kız ne yapar diye soracaksınız muhtemelen. Abi yine favoriden mi yatacaksın diyeceksiniz. Valla bu pistte öykülü kız daha önce bu mesafede iki on sekiz seksen sekizlerde koşabildi. Ama burada Müzeyyen ablanın bir iki on beşi var. Hatırlatırım. iki on beş nereye, iki on sekiz nereye? Hadi Selim bindi, bir saniye daha iyi koştu. Hadi Müzeyyen abla bir saniye kötü koştu. Yine yarış iki on altıda biter. Yani demek istediğim öykülü kızın e, bu grubu geçmesi için çok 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 kötü koşulması lazım yarışın. O kadar kötü koşulur mu? Oluyor. Olmuyor değil. Ama ben yazmam. Kusura bakmayın. Bende yok. yedi bir dört altı dördüncü koşudaki sıralamam. Bursa beşinci koşu. Handikap on dört yarış bin yedi yüz metre mesafe çim pist. dört yaşlı Arap atları karşımızdalar. Koşunun favorisi yedi numaralı Çöl Kraliçe, Çöl Kraliçesi çıkmış. üç numaralı Koşucu Kızız'dan da rakip şeklinde bahsediyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya gerçekten. Peki altı numaralı İnci'nin bu yarışta koşmuyor mu? on numaralı Nurbanu Sultan'ı ne yapacağız? Ha? Ey Türkiye geneli puanlamalar. altı ve on koşmuyor mu bu koşuda? altı on burada benim ilk iki atım. üç numaralı Koşucu Kız da bunlara rakip olur. altı, on ve üç tutuyorum günün beşinci koşusunu Bursa'da. Kötü koşarlarsa yedi numaralı kraliçesi, Çöl Kraliçesi devreye girer. Ama onu sokuyorsanız devreye İstanbul'dan formda gelen bir numaralı Jalele'yi de kupona eklemek zorunda kalırsınız. Yani bu yarışta da toplam beş at öneriyorum. altı, on, üç, yedi ve bir benim sıralamam. Peki yalnız bıraktığımız at yok mu? <laughs> Türkiye Jokey Kulübü'nün televizyonunun tahmincilerinin söylediğine göre banko demiyorlar biliyorsunuz. Tahmin vermiyor ya onlar. Onlar analiz yapıyorlar ve yalnız bırakıyorlar. Peki <laughs> işte Selim'in kazanacağı yarışa geldik. Günün altıncı koşusu. Ee, dört numaralı Miss Kübra o kadar iyi yarışlar yaptı ki ve sürekli kendini geliştirdi, geliştirdi, geliştirdi. En sonunda demişler ki Selim abi gel, bak hazır bir at var. Hemen şu dört yüz elli bin lirayı biz kazanalım, sen de montunu al git demişler. Tam tabiri bu. Başka da bir şey yok. dört numaralı Miss Kübra bu grubu son yarışı kadar koşsa bile geçme şansı çok yüksek. Ve benim bankom. Yalnız bırakmıyorum ben. Banko diyorum. Tahmin veriyorum. Anlatabildim mi? Yalnız bırakmayın kimseyi. Allah kimseyi yalnız bırakmasın. Bak benim gibi deliriyorsunuz sonra. <laughs> Yalnız kalınca. Altıncı koşu Miss Kübra banko dedik. Bilginiz olsun. dört numaralı Safkan.
Bursa yedinci koşu. Handikap on altı yarış, bin iki yüz metre mesafe, çim pisti, üç yaş İngiliz tayları karşımızda. üç numaralı Freccia koşunun favorisi. dört numaralı Strakov'la birlikte aynen katılıyorum. üç numaralı Freccia burada yarışı kazanmaya en yakın isimdir. Yani arkasına sıralı ikili düşünülür. Öyle söyleyeyim. Tek dahi diyebiliriz. iki numaralı Bıçkı Dereli Ege hata kollar. dört numaralı Strakov da tabii ki en sert rakibi. üç iki dört yarışı, üç iki dördün dışına bu yarış biraz zor çıkar. Ha, zorlamak isterseniz buyurun zorlayın. Ama ben üç iki dört dışında at telaffuz etmem bu koşuda. Biliyorsunuz ben bankonun yanına da at konuşmam. Bir de şimdi şey çıkmış ya, bankomuz biraz sarsılırsa şunun da şansı var filan diyorlar. on bin liralık altılı veriyorlar tahmin olarak. Ne güzel. <laughs> Ben o fiyatları bulursam bir güne beni öldürün. Çok net söylüyorum. Ben bir gün size on bin liralık altılı verirsem e, bizzat girin videonun altından sövün. Çok net söylüyorum. Ki bunu yapana da sövün. on bin liralık altılı şablonu olmaz. O kadar net. Bir de akşamında herkes benim gibi hesabını versin. Ben bu paralı abonelikleri verdiğim altılıları her akşam Z raporu olarak yayınlıyorum. Instagram'da, Twitter'da ve Facebook'ta. Nasıl yayınlıyorum? E, tutanları tutmayanları gösteriyorum ve sıfır çeksem bile ben gösteririm. Çünkü benim olayım bu. Ben bir gün sıfır çekerim, ertesi gün üç tane ikili de on bin, yirmi bin, otuz bin para kazandırırım. Bizim olayımız bu. Bizi bilenler biliyor zaten. Ücretli <laughs> aboneler de sağ olsunlar artık alıştılar. E, dün son koşuda hepimiz birlikte çıktık. <laughs> Çok da güzel oldu. Peki. Nerede kaldık? Bursa sekizinci koşu, iki bin metre mesafe, handikap yirmi bir yarış. iki numaralı Kızıl Işık favori Morgül'le birlikte. Çok güzel. Peki e, diğer atlar sanırım koşmayacaklar. Çünkü burada yedi tane safkan var. yedisi de birbirini geçerse hiç şaşırmam. Burası da kapatmalık ayak ve sizlere sadece sıralama önereceğim. Benim birinci atım dört numaralı Şenak yüz. Sonra bir numaralı Line of Honor tutuyorum. yedi numaralı Kandıra Bey üçüncü atım ve üç numaralı Morgül de benim burada dördüncü atım. Benim öncelikli atlarım dört bir yedi üç ki burada sıralı bahis varsa bu dört atı denerim. Heh, denerim. Sıralı bahis de var. Çok güzel. dört bir yedi üç denerim. Ama arkası ne olur derseniz tabii ki iki numaralı Kızıl Işık, beş numaralı Anzaklı, altı numaralı Mahanta'yı da yazıp eğer altılı oynuyorsanız kapatın. Hiç uğraşmayın. Çünkü ya da küçük oynuyorsanız risk alın, dört bir yedi üç geçin bu yarışı. Bu kadar da net söylüyorum. Çünkü bu yarışta ben favorilerden bir tek Morgül'ün kazanma şansı olduğuna inanıyorum. Kızıl Işık'ı çok gerilerde tutuyorum. dört bir yedi üç iki beş altı sıralamam. Geldik Bursa son ayağı, bin dört yüz metre mesafe, kum pist, handikap on dört yarış.
on yedi tane safkan var. dört yukarı yaşlı Arap atları. Uf, yani çok zor yarış, onu söyleyeyim. Kim favori çıkmış? iki numaralı Roche Cement çıkmış Erdal'ın oğluyla birlikte. Valla üç numaralı Erdal'ın oğlu bu yarışı kazanmaya en yakın isim. Onu başta söyleyeyim. on bir numaralı Bibaş'a dikkat edin. Bu safkan çok iyi koşacak. dokuz numaralı Coştur. Türkiye genelinde dört puan vermişler. O dört puanı gözlerine yapıştırabilir. Haberiniz olsun, dokuz numaralı Coştur. Çok ters yarış yapabilir. Dikkat edin. Saklanmış. Yani saklanmış dediğim at çok iyi saklanmış. Gizli kenarda köşelerde kalmış ama benim iki üç tane radarıma yakalandı. dokuz numaralı Coştursuz kupon yapmayın. bir numaralı Akyel abi yine buranın sürpriz ve bombalarından bir tanesi. yedi numaralı Muhlis Han ve iki numaralı Rose Cement kuponlara yazılsın. Yani burayı ben altı at tutuyorum. Önce üç, on bir, dokuz, sonra bir, yedi ve iki. Bilginiz olsun efendim. Bugünkü ücretsiz tanıtımımızda, ücretsiz Bursa tahminimizde burada sona erdi. Ee, akşamki İzmir yarışları için sadece abonelere e, tahmin çıkaracağım. Kendilerine ileteceğim. E, onlara bir de dediğim gibi e, sesli olarak kaydediyorum yorumları ki görüntülü veremiyorum. E, görüntülü çok zor oluyor çünkü iletmek. Ama sesi rahatlıkla iletebiliyorsunuz. Artık abone olanlara sesli yorumlarda yapacağım demiştim. Bugünkü İzmir'le başladım. Yarınki İzmir'le de devam edeceğiz inşallah yorumlarımıza. Ve abonelik nasıl olur diye merak ediyorsanız bana ulaşın. Her türlü ulaşabiliyorsunuz zaten. Instagram'dır, Facebook'tur, Twitter'dır. Her yerde varım. Yani Zeki Cemil Tatar hesaplarından ulaşmazsanız sevinirim yalnız. Start verilmeden hesaplarından ulaşın. Çünkü Zeki Cemil Tatar hesaplarından ulaşmaya çalışıyorsunuz. Çoğu zaman göremiyorum, bakamıyorum. Çünkü orada birçok mesaj geliyor. Yani orada da işte oyunculukla alakalı soru soranlar var. Abi biz nasıl oyuncu oluruz? Abi bu şunu nasıl yapar? Ya bir sürü soru olduğu için orada arada kaynayabiliyorsunuz. Sizlerden ricam start verilmedenin hesaplarını, at yarışıyla alakalı sorularınızı iletebilirsiniz. Değinmemiz gereken konular varsa onları iletebilirsiniz. Ben elimden geldiğince yine sizlere dediğim gibi kurunun yanında yaşların da yanmaması için, işte o yaşlar için o değer verdiğim, beni dinleyip beğeni gösteren değerli insanlar için, değerli yarışseverler için haftada iki gün yine programlar yapmaya devam edeceğim. Ama diğer programlar için, diğer tahminler için maalesef artık abonelik almanız gerekiyor. Onun için de bana ulaşmanız gerekiyor. Bu kadar. Bir dahaki programda görüşünceye kadar bu haftalık artık bu kadar. Geçen gün bir tane yaptık yayın. Bugün de Bursa'yı yorumladık sizlere. Artık önümüzdeki hafta neresi denk gelirse orayı sizlere yine ücretsiz yorumlamaya çalışacağım. Bizi takip etmeyi unutmayın. Ee, beğeniler gösterirseniz videolar izlenmeleri artarsa, şu videolar beş bin izlenmelere, altı bin, yedi bin izlenmelere gelirse ben tekrar ücretsiz programlara devam etme yapabilirim. Devam edebilirim. Öyle söyleyeyim. Söz vermeyeyim. Devam edebilirim diyeyim. Bunu da söyleyeyim sizlere. Kendinize iyi bakın efendim. Her zaman olduğu gibi lütfen kendinizi üzmeyen miktarlarda kuponlar yapın. E, kuponlara bu şekilde katılım gösterin. Altılı ganyan için ben hiçbir zaman tavsiyede bulunmuyorum. Altılı ganyan oynamayın mümkünse. Ha, yarın Bursa programı cazip mi? Cazip. Yani Selim'in tek olduğu bir gün iki altılıyı da kotarıyor aslında. Ee, yani Selim'i tek yazıp bir beşli ganyan gibi görünüyor altılı ganyanın ikisi. iki altılı ganyan da aslında yarın küçük altılı oynayanlar bile, demekliler bile deneyebilir aslında Bursa'yı. Ama bakalım ne olacak? Hep birlikte izleyeceğiz yarın gündüz saatlerinde saat on dörtte başlayacak. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.